Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bu videoda Ertuğrul Alpleri ile birlikte atlarla giderken sesler duyup o sese doğru yöneliyorlar. Eşkıyaların birine saldırdığını görüyor. Ertuğrul adamı tek gördüğünüzde saldırıyorsunuz gibi kelimeler kullanıyor. İşte bu senin meselen değil Türk falan diyor eşkıya. Ertuğrul bu sefer atından inip karşı geliyor bunlara. Alpleri falan geliyor. Eşkıyaların hepsini öldürüp adamı kurtarıyorlar. O adam da Ahi Evran. Yani e, sahnede kim diye sorduklarında Ahi Evran'ım diye söylüyor. Bir de bunun şeyhi falan varmış. O da kervansarayda. Onlar da eşkıyalar tarafından tutulmuş. İşte yardım edin şeyhimi öldürecekler gibisinden Ertuğrul'dan yardım istiyor. Ahi Evran yardım istiyor Ertuğrul'dan yani. Videoda da göreceksiniz zaten. Umarım beğenirsiniz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Video hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında bana belirtebilirsiniz. Atmamı istediğiniz daha farklı videolar varsa onları da yorumlar kısmına yazarsanız ben de en kısa bir sürede yapıp atmaya çalışırım. Açıklama kısmına bırakacağım Instagram hesabımdan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Lafı da daha fazla uzatmak istemiyorum. Videoyu geçelim.
Yaralı bir adama it gibi saldırdığınıza göre gözünüzü çok korkutmuş olmalı.
Bu senin meselen değil Türkmen. Öldürün şunu!
Bunlar senden ne ister?
Yardım edin. Şeyhime, gönül erenler.
Kim bunlar? De hele sen kimsin?
Ahi Evran derler.